Merhaba arkadaşlar. Bugün eğitim videomuzun konusu birikmiş paraları nasıl çekebiliriz hesabımızda. Onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar 2 hafta önce haberiniz olmadan hesabınızda para birikmiş olabilir diye bir video yaptım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Kartlar kısmına da koyacağım. Artı E devlet üzerinde geliyoruz. Takas yazıyoruz arkadaşlar. Takas yazdıktan sonra bilgilendirme sistemine geliyoruz. Pardon, yanlış oldu. Doğruymuş. Buraya geliyoruz. Okudum, anladım. Buraya geldik. Evet. Buraya geldikten sonra genel toplam olarak 1 milyar 788.44 kuruş bizim hesabımızda birikmiş para. BES emeklilik. İlerideki zamanlarda emekli olduğunuzda sigortadan kesilen para. Biz bunları çekeceğiz arkadaşlar. Buradan hareket, buradan nereydi? Hesap durumu. Evet. Hesaba açılış tarihini de görebiliyoruz. Onu da söylemek istiyorum. Bakın 2018'de 7. aydan 2018, 2019, 2020, 2017. Yani bu durum kapalı. Ben bunları çekmişim arkadaşlar. Ve 2021 şu an işlemde. Daha 2022'de yok. Buradan çıkıyoruz. Geri dön. Bireysel emeklilik bilgilendirme işlemlerine giriyoruz. Buradan da bakabilirsiniz toplu bakiye sorgulamasına. Tarih bugün olsun. Evet. Kurum adı Alyans Yaşam Emeklilik. Bizim emeklilik olan sistemi BES emekliliği internetten yazıyoruz, Google'dan. Bunun müşteri hizmetini numarasını buluyoruz arkadaşlar.
Bakın 1 milyar 788.44. Arayacaksınız orayı, müşteri hizmetlerine. Benim BES emekliliğim varmış diyebilirsiniz. Ben bu parayı çekmek istiyorum. Çekmek istedikten sonra oradaki arkadaşlar sizlere bir form dolduracaksınız. Onlar gönderiyor arkadaşlar. Siz o formu dolduruyorsunuz. Sizin mailinize geliyor. Bu formu dolduruyorsunuz. Çıktısını alıyorsunuz. Tekrardan doldurduktan sonra IBAN'ınızı, hesap bankanızın IBAN'ınızı yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra da tekrar o IBAN'a, pardon, o maile gönderiyorsunuz. İşlemi onaylanıyor. İşlem onayladıktan sonra arkadaşlar 1-2 haftaya kala size hesabınıza para yatmış oluyor. Bu hesap arkadaşlar sigortadan kesilen paradır. İlerideki zamanlarda emekli olduğunuzda birikmiş bir kumbara diyelim. Tabi çalıştığınız yerde alacağınız bir miktar tazminat ve buradan da alıyorsunuz. Bu 10 yıldan sonra devlet katkısı da var arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar diyor 10 yıldan önce çekilirse ne olur? Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bunun bir zararı yok. Çekilse de çekilmese de yani şöyle söyleyeyim, size faydası olur bu paranın. Size faydası olur arkadaşlar. Hem buradan para çekersiniz, toplu para artık ne kadar birikirse 10 milyar, 15 milyar. Tabi tazminat da alırsanız 40-50 tabi alınırsa oradan da gelir o para. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Eğer bu video işinize yaradıysa, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için bekliyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.